Merhaba gençler, bir de şöyle çizdirmeli bir yeni nesil soru çözmeye çalışalım. Ne diyor bakalım? Köşeleri ABC noktaları ve bir kenara 8 cm olan eşkenar üçgen çiziniz demiş. Şu şekilde bir tane eşkenar üçgen çizmeye çalışalım. Köşeleri ABC olacakmış. Burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. Bir kenarında 8 cm olduğunu biliyorum. Üçgenin A köşesinden BC'ye dik çiziniz demiş. A köşesinden BC'ye dik çizeceğim, dik indireceğim. Peki indirdiğim dikme, eşkenar üçgende indirdiğim dikme hem kenar ortay olur hem açı ortay olur değil mi gençler? Peki bunları yazalım. Şurası açı ortay olduğunu söyleyebiliriz. Bir kenarı 8 cm olduğuna göre şuralarda 4 cm olduğunu söyleyebiliriz değil mi gençler? Peki çizilen dikmenin BC'yi kestiği nokta H olsun. O zaman şuranın H olması lazım. DH DC olacak şekilde AHC üçgenin içinde bir D noktası alınız. AHC üçgeni içerisinden bir D noktası alacağım ama bu D noktası her türlü bir nokta olabilir ama ne olması lazım gençler? DH'ın yani mesela şurası D noktasını şura olarak alsam DH eşittir HC, yani şuraların birbirine ikizkenar olması lazım. Bunu istiyor bizden. DH eşittir HC olacak şekilde alınız ve bu D'yi H ve C ile birleştirin demiş. Yani aslında şu şekilde yaptığım gibi ama şuradaki nokta gençler, buradaki nokta hareketli bir nokta olacak. Bana zaten diyor ki DHC üçgeni alanının en büyük tam sayı değeri kaçtır? Yani aslında şuraya mesela şu kapataslak çizelim şuraya. D noktası olsun. Şurası DH eşittir DC, şuralar birbirine eşit olmuş oldu. Bana şuradaki üçgenin en büyük alanının tam sayı değerini istiyor değil mi? Şimdi gençler yorum yapalım. Şimdi bu üçgen ne zaman bir şey olur? En büyük olur. Peki gençler bu D noktası hareketli nokta olacak ama DH ile HC'nin, DC'nin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Biraz yakınlaştırıp oradan biraz yorum yapmaya çalışalım gençler. Şimdi şuradaki D noktasını ben tam şuraya değdirsem gençler, hani en küçük diyor ya D içinde olacak ama ben şuradaki hani tam D'ye değdiği anda, şu üçgen tam D'ye değdiği anda şu D noktası şurada en büyük üçgeni o zaman elde edebilirim değil mi? Mesela şurası D noktası olursa tam şu şekilde değdiği anda gençler bakın şuralar birbirine eşit olmuş olur. Bu D'yi daha da uzatırsam hani şu dışarı çıkartmış olurum bu sefer. Ama bana üçgenin içinde istiyor. Şu anda üçgenin içinde değil. Yani şu an kabul ettiğim üçgen en büyük, yani şu şekilde diyeyim. Burası A dersek, buraya A dersek gençler, bu alan bize istediği alan bundan mutlaka küçük olacak. Yani A olamaz. O zaman biz en büyük değerini bulmaya çalışalım. Bakalım A'yı bulmaya çalışalım. Peki gençler bunlar eşkenar üçgen olduğundan dolayı da buraları 60 derece olduğunu biliyoruz. O zaman burası 60 ise burası da 60'tır. Burası da 60'tır. Burası zaten bir tane eşkenar üçgen çıktı değil mi? Burası 4 ise o zaman burası da 4'tür diyebiliriz. Peki eşkenar üçgenin alan formülü neydi? A kare kök 3 bölü 4. 4'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4'ten buranın alanı 4 kök 3 gelir değil mi gençler? O zaman bizden istediği şu alan 4 kök 3'ten mutlaka küçük olması lazım gençler. Peki 4 kök 3'ün yaklaşık olarak değeri kaçtır? 16 çarpı 3'ten 48'dir. Yani Ne olmuş oluyor gençler? 48 kök 48 çıkmış oluyor değil mi? Peki kök 48, kök 48 de 6 virgül bir şey olması lazım. 6 virgül, çünkü 49 olursa tam 7 olurdu. 6,9 gibi bir şey olması lazım. Demek ki bu üçgenin alanı en fazla 6,9'dan bir tık küçük olması lazım. Peki 6,9'dan küçük en büyük tam sayı değeri kaçtır gençler? Tabii ki de 6'dır diyebiliriz. Bu da bence böyle güzel, hoş bir soruydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.